Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi çocuk koltuğunun arkasında destekleyici bir sünger var. Daha doğrusu o bir yoga matı. Sivri zekalı ben koltuğun altına aynısından koymayı unutmuşum. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü koltuk baskı yapınca deri döşeme üzerinde izler oluşuyor. Ben de onun oluşmasını istemiyorum. Tesadüf eseri N on bir sitesinde dolaşırken, sanki reklam gibi oldu bu da ama bir takım detailing ürünleri bakayım derken karşıma şöyle bir şey çıktı. Ben de satın aldım. Şöyle şu boşluklar tam da isofix bağlantılarına uygun gözüküyor. Ki zaten onu da belirtmişler. Fakat çok da sert ve kalın dokulu değil. Şuradan da anlaşılabilir. Satın aldım artık, ne yapalım? Mecbur kullanacağım. İşimi görür herhalde diye düşünüyorum. Önce şu koltuğu hazırladım. Çıkarttım bağlantılarından. Gördüğünüz gibi izler oluşmuş zaten bunun üzerinde. Bunlar hep koltuğun marifeti. Kim bilir zeminde neler oldu diyeceğim. Evet, oraya da baskıyı yapmış. Bu arada şurada bir askı aparata gibi bir lastik var. Onu koltuk kafalığından geçireceğim ki kaymasın. Evet, işin kötü tarafı kısa geldi sırt kısmı. İyisi mi ben o lastik şeyini çıkartayım ki zemine kadar kayabilsin.
Evet, ben bunu takmaya çalışırken bu videoyu burada kapatayım. Az önce dediğim gibi şu kısım kısa kaldı. Yani sırt kısmını koruyacak ama yine de kısa kaldı. O nedenle de o deminki gösterdiğim lastik bağlantısını koltuk kafalığından çıkartmak durumunda kaldım. Yoksa gerdirme neticesinde bir takım hasarlar oluşabilir. Bakalım böyle takmayı deneyeceğim. Şimdilik kapatıyorum. Taktıktan sonra tekrar gösteririm. Kısa bir çalışmanın ardından minderi, daha doğrusu destek kılıfını koltuğun üzerine serdim. Üzerine de çocuk koltuğunu oturtup bağlantılarını yaptım. Gördüğünüz gibi oturma kısmı yeteri kadar uzun ama sırt kısmı maalesef oldukça kısa kaldı. Çocuk koltuğu nerede bitiyor, koltuk nerede bitiyor, o nerede bitiyor? Doğru bağlantı bu şekilde çünkü önünde şöyle sarkan bir fazlalık da var. Yapacak bir şey yok. Almış oldum artık. Ayrıca benim yoga matından da oldukça ince kaldı. Umarım çocuk koltuğu deri döşeme üzerinde bir baskı yapmaz ve iz yaratmaz. Yoksa benim iptidai yönteme geri dönmek durumunda kalacağım. Ürünü merak edenler için linkini videonun altında paylaşacağım. Merak edip benim gibi satın almak isteyenler o linki kullanıp satın alır. Çok hızlı kargolama yaptılar zaten. Ya da beğenmeyip denk gelirse de satın almazsınız, başka bir ürüne bakarsınız. O artık karar sizin. Durum böyle, bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.